Kolay ama güçlü char söyleyeyim. Hmm, kolay char. Kolay char diye bir şey var mı ya? Jungle'dan söyleyelim. Skill shot olmayan char kolaydır herhalde. Yani ne kadar az skill shot varsa onları oynayabilirsin. Nocturne falan var. Herhangi bir mouse'la çok bir şey yapmana gerek kalmıyor yani. Xin Zhao da öyle birazcık. Ne oynasam ya? Hadi Lee Sin oynayalım. Karşıda o o bir tane smite var adamlarda. Ne alaka? Shaco artı Nasus. Hmm. Abi bu top lane metasını abartmaya başladılar ya sanki. Ne diyorduk arkadaşlar? Şu plate'ler beş dakikada oluyor ya hani. Onu düş, bence üç dakikaya falan çekmesi lazım Riot'un. Ee, yoksa şey oluyor. Bu meta böyle devam edecek. Başka nasıl önüne geçerler bilmiyorum açıkçası. Plate'leri direkt kaldırırlarsa bu sefer yine bot lane'ler top'a gidecek. Öyle bir meta vardı. Onu yok ettiler. Onları düzeltip bu sefer de bu çıktı başımıza. Onu galiba dediğim gibi düzeltmeleri lazım bir şekilde. Bu Blue'yu mu istiyor? Ne yapıyor oğlum? Manyak mısın kanka? Ne yapıyorsun? Bir de gidiyor lan herif. Beni mi bekliyor acaba? Beni gördü burada. Biliyor benim burada olduğumu. Anivia şuraya ward atmıştı. Şurada beni bekliyor herhalde. Eşşoğlu eşek. Geliyorum dur. Bir yerdesin. Smite'la benim camp'imi alacak işte aklı sıraya. Kesmeye çalışacak aklı sıra. Aa, küfür ediyor lan adam. <laughs> Almıyorum lan Blue'yu. Şako. Almıyorum lan Blue'yu. Almayacağım hanım. Almıyorum. Şurada mısın? Bekle, sabaha kadar bekliyorum. Neredesin lan? <laughs> Bota falan mı gitti base atıp? Ne yaptı herif? Bu büyük troll ama. Buna gelsen kesmez miyiz bunu? Okay. Ya bunu mu yaptın kanka abi? Seni Allah bildiği gibi ya. Seni ben Allah'a havale ediyorum ya kanka. Sen büyük bir gerizekalısın ya. Allah senin ailene, arkadaşlarına sabır versin ya. Harbiden ailene, arkadaşlarına acıdım şimdi senin. Bunu ailesi ve arkadaşları tarafından da sevildiğini sanmıyorum bunun. Çirkin çocuk. Hmm. Nasıl neşem yerine geldi bak şimdi. Tüh lan, smite son anda atmamız lazımdı. E çocuğa şey yaptık şimdi biz. Gromp hadi neyse de Blue'yu çaldırmamam gerekiyordu ya. Tüh. Kötü oldu bak. Şimdi işte yaptığı pick işe yaradı çocuğun. Bizi geri düşürdü bayağı. Tahmin ettim geleceğini de yapmaz dedim.
İyi, exhaust flash aldık. Güzel. Geldi bak. Bırakmam lazım bu da, neyse. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Vuracağım şimdi ekrana yumruğu. O Q'yu da benden başkası atmaz öyle ha, söyleyeyim arkadaşlar. Onu bir ben beceririm yani o minyonların arasından kaçırmayı. Başka da bir yerde göremezsiniz. Atlarsam ölürüm ya. Yone'ye bırakabiliyor muyuz? Shaco botta. Smite attık ama. Smite'ım yok kanka. Ya bunu başlamasaydık keşke ya. Ah be Yone'm ya. Neyse, fight'ı kazandılar da. Ama yaydık iyiydi sanki. Azıcık bekleyeydik. Ama kazanacağız bu oyunu dediğim gibi. Takım iyi bizim çünkü. Yani bu adam fed, bu adam fed. Okey. Şuradan keseriz ya bunu. Bir kill bu hemen. Önüne bak, önüne bak. Tamam, bitti bu oyun ya. Bu iş burada biter. <laughs> Kandırdım. Dog. No flame. Karakter dog. Köpek geçer. K dokuz köpeği Nasus diye bir tane kostüm var, biliyor musunuz onu? Eyvah, Yone öldü sonra. <clears throat> Ama Zilean R'si var, sıkıntı. Crystal'dan harika bir kick. Shaco var burada. Oha. Burayı nasıl kaybediyoruz ya? Yone nasıl öldü? Zilean ultisi falan vardı. Hadi Zilean ulti atmadıysa Zilean nasıl öldü? Sana ne yapıyor lan orada? Hmm. Bir ufaktan satışlar başladı galiba. Karşı A D carry de güçlendi bayağı. Bana öyle ölmemesi lazım. Şunu basayım ya bir de. Bu ne yapıyor oğlum burada? Allah'ım yarabbim. Koparsın ya. Aman aman aman.
Toplanalım arkadaşlar tekrardan. Toplanalım ben. Saçlar peruk mu? Ha? Peruk kanka. Instagram biyomda da link mevcut. Sponsorlu. Zurna'nın zort dediği yere geldik mi burada yoksa savaşıyoruz mu? Ben kaçarım. Ben de kaçarım. Güzel. Crystal'dan mükemmel bir kick gelsin ister misiniz? Harikulade bir kick. Yok, savaş istemiyoruz. Yani istemiyormuşuz. Yone öyle diyor. Çıkıyor Yone. Zınk! Ah, yetişemedim şunu. Allah'ım çok fena bir kick geliyor galiba ya. Aa. Zınk. <laughs> Eğlendim. Mükemmel bir kick geliyor Crystal'dan. Hmm. Çocuğu öldürtüyoruz ya orada. Buraya gel. Ben alayım mı la kanka? Eyvallah. Aha öldü çocuk. Ha benim Lee Sin oynayışa bak. Allah'ım ne kadar utanç verici ya şu oynayış. Bir tane kick attık mı daha atmadık. Atalım o zaman. <laughs> Ha, flash'ımı atmak istemiyorum ya. O flash'ı ben atmayacağım öyle. Kick atarken kullanacağım. Gerekirse ölürüz. <laughs> Ne abi ne yaşıyoruz biz ya? Komedi gibi oyun. Buraya bak. Biri yukarı çıkıyor, biri tünele giriyor. Öteki ona yardım etmeye şaka dur çalma. Heh, tamam şeye bıraktım parası. Spinner. Evet. Dur asist alayım bir tane. Hadi oynayalım burayı ya. Gel kaçma.
Hmm. Kaçayım mı buradan? Hayır ya, flash'ımı atmak istemiyorum. Ama sana skor da vermek istemiyorum. <laughs> Enti enti. Tristan'a kardeşim keşke yardım etseydin ya. Yengeç keseceğine bana yardım etseydin. Adam bizi kesti ya gözünün önünde. Basit oyundu. Ez game. Oğlum Nasus on beşinci dakikada dört yüz stain vardı. Dakika yirmi beş hala dört yüz. <laughs> Dur geliyorum. Mükemmel bir kick geliyor. Geliyorum geliyorum. Oyunu kurtarmaya geliyorum. Kahraman Crystal geliyor. Of. Üç kişinin arasından kaçan bir Q. N T N T. Şu mu gerçek lan acaba? Vallahi biliyordum onun gerçek olduğunu. Adam kandırdı bizi ama yine de. dokuz Shaco yazalım. Belliydi ya sağ sol yapmasından çocuğun. Kime kick atmadık bu oyun, onu atalım. Kim bizim tekmemizin tadına bakmadı rakipten? Şu Jhin nerede ya? Jhin'i yakalayalım ben. Geliyorum geliyorum, dur ölme Vlad. N T. Happens. Hmm. Board jump atamıyorum bazen ya. Niye öyle? Bir ben makro ayarlayayım benim klavyeye. <clears throat> Makro tuşu ayarlayalım arkadaşlar. Tuşa bastığımızda ward jump atsın.